24 Eylül 2021. Evet arkadaşlar. Burada dereotumuz vardı. Dereotumuzu çıkmadığı için ben iptal ediyorum artık. Bekleme süresi çoktan geçti. Deneme amaçlı. Evet arkadaşlar. Şu ne dikeceğiz derseniz barbunya dikeceğiz arkadaşlar. Barbunyanın çekirdeklerini çıkardım ben. Bunları dereotu yerimize ekeceğiz. Ve kalemle yazacağız. Şimdi önce yerlerini hazırlayalım. Ben biraz su döktüm arkadaşlar. Yapabilmek için 4 tane parmağımla yer açıyorum. Şöyle 1, evet arkadaşlar, 2, 3 ve 4. Evet arkadaşlar, şu şekilde 4 tane bir yer açtım. Hatta şöyle yapalım. Kenara alayım şöyle. Evet. Bakalım ne kadar olacak, nasıl yapacağız göreceğiz. Şöyle yapalım. Bir tanesi şuraya, bir tanesi buraya, 2. Evet arkadaşlar, şuraya 3 ve şuraya 4 yerleştirmiş olduk. Evet. Şimdi biraz gömeceğiz. Üzerine çok kapatmıyorum arkadaşlar. Çok kapatmayacağız. Evet. Hafif gömeceğiz. Bakalım barbunyamız çıkabilecek mi? Göreceğiz. Eylül ayındayız. Hani burası bir kapalı alan olduğu için deneme amaçlı yapmış olacağım. Evet, şimdi elimi yıkayacağım. Evet, burada barbunyamızı yazacağız. Tarih atacağız. 24 Eylül 2021 diye. Ve sizinle beraber takibe başlayacağız. Evet arkadaşlar. Elimizi temizleyip geldik. Şimdi şuraya barbunya yazacağız. Takip etmek için. Bugün ayın 24'ü.
Evet arkadaşlar, takip bundan sonra başlayacak. Dereotu iptal etmiş olduk. Şu kısma 4 tane barbunyamızı dikmiş olduk. Hafif şu şekilde bir sulama yapıyorum. Maksat bir can suyu olsun diye. Evet. Evet arkadaşlar. Bakalım nasıl bir gelişim sağlayacak. Teşekkür ederim. 2 Ekim 2021 tarihindeyiz. Evet, diktiğimiz barbunyalar arkadaşlar, şöyle yakından çekeyim. Filizlendiler. Size söz verdiğim üzere takipte kalacağımızı söylemiştik. Fasulyemizde hala bir şey yok ama aynı tarihte dikmiştik zaten. Barbunyamızda filizlenme bizi sevindirdi. Çok güzel bir gelişme. Evet arkadaşlar. Gelişime devam edeceğiz. Takibe devam edeceğiz. Sağ olun. 17 Ekim 2021 arkadaşlar. Evet, barbunya dikmiştik sizinle beraber. Evet, barbunyamız arkadaşlar bu şekilde büyüdü. Size göstermek istiyorum. Evet. Bu şekilde bir görüntü oluştu. Yapraklar bu şekilde büyüyormuş. İlk defa diktim arkadaşlar barbunyayı. Sizinle paylaşacağım büyümesini. 24 Eylül'de dikmiş olduğumuz bir barbunyaydı. Evet. Onunla beraber size fasulye dikmiştik. Fasulyede hala bir gelişim yok. O yüzden onu paylaşmıyorum. Evet, barbunyanın devam edeceğiz gelişim takibine. Teşekkür ederim.